Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle Hitman Absolution'ın açılmama sorununu çözeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu oyunu ilk yüklediğimde bende de hata veriyordu vesaire. İşte videoları izledim YouTube'dan. Hiçbiri olmadı. Sonra kendim deneyeyim dedim arkadaşlar. Bu şekilde yaptım işte, göstereceğim gibi arkadaşlar. Çok kolay bir yoldan %100 çözüm diyemem. Ama yine siz şansınızı deneyin. Sizde açılırsa sevinirim. Arkadaşlar ilk önce Hitman Absolution üstüne gelip uyumluluk sorunu giderme yapacağız arkadaşlar. Sorunlar algılanacak ve önerilen ayarları deneyin yapacağız arkadaşlar. Sonra ileri atmayacağı için programı sınayacağız. Büyük ihtimal açılmayacak. Açılırsa sizin şansınıza ileri diyeceğiz. Hayır, farklı ayarları yeniden deney yapacağız arkadaşlar, buradaki gibi. Sonra program Windows'un eski sürümleri çalışıyor ancak şu anda yüklenmiyor veya çalışmıyor yapacağız. Sizde büyük ihtimal bu şekilde çıkacak. Bunu kapatırsınız arkadaşlar. İleri deyip Windows XP Service Pack 3 yapın arkadaşlar. Sonra Hitman Absolution üstüne bir daha gelip özelliklere tıklayın arkadaşlar. Uyumluluk yapın arkadaşlar. Buradan sonra program çalıştırıcı uyumluluk modunu yapın. Windows 7'yi ise Service Pack 3 yapın arkadaşlar. Bu programı çalıştırıcı uyumluluk modunu kapatın ve bu programı olarak çalıştırı basın arkadaşlar. Sonra buradan uygula yapıp tamam basın arkadaşlar. İleri yapın. Sonra programı sınayın arkadaşlar. Buradan arkadaşlar büyük ihtimal sizde açılacaktır. Bende açılmayacak. Çünkü ben arkadaşlar şey yaptım. Buradan arkadaşlar ileri deyip bu ayarları kaydettiğim için bende şu an açılmıyor. Ben de direkt buradan bastığımda açılıyor arkadaşlar. Bakın şimdi ekrana gelecektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ekrana geldi Hitman Absolution. Buradan rahatça oynayabilirsiniz.